Herkese yeni bir oyundan, yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün karşınızda D L S yirmi üç. Evet arkadaşlar, bir oyunun videosunu en son sekiz ay önce, dokuz ay önce falan çekmiştim. E, uzun bir ara verdik yani, çekmedim videolarını, pek alışamamıştım. Ama şimdi bayağı alıştım. Evet arkadaşlar, e, keyifleriniz yerini, yerinizdedir umarım. Transferlere bir girelim. Burada bunlara para yetmiyor tabii ki de. Elmas da açılıyor. Ödülleri al diyelim. Arkadaşlar bunda bazı konuşma yapacağım yani bu videoda. Artık işe başladım arkadaşlar. Pek video çekemeyeceğim. Osimhen'i aldım ben. Bir de sonradan gizli oyuncu diyordu. Zaha'yı aldım. Zaha çıktı yani gizli oyuncudan. Şimdi ben öyle komiklik olsun diye adımı koydum öyle. Sekizinciyiz. Neden? Çünkü ben online oynamak için bayağı gir çık yaptım. Mücadeleler diyor mesela, bekleyin. dört kariyer maçı kazan. Şimdi bunu da kazanırsak para alacağız. Tüm hedefleri tamamla. Tamam. Bakacağız. Evet arkadaşlar, buradan bir girelim. Şey neymiş? Küresel Lens. Şeyi eledim ben, Tottenham'ı. Evet, oyna diyelim. Arkadaşlar şöyle bir konuşma yapayım. Yeni oyun çıkacak. Dream League Soccer, Soccer iki bin yirmi dört Mobile. Arkadaşlar o çıkacak işte. Ee, megabaytını falan bilmiyorum ama çıkış tarihini biliyorum. Çıkış tarihi Aralık'ta, ya beş Aralık ya da Aralık'ın biri gibi çıkar. Öyle işte arkadaşlar. Ben de dedim bari bunun biraz videolarını atayım da onun da yani direkt D L S yirmi dörde başlamayalım. Şimdi o multiplayer videolarımız gelecek, kapışmalar gelecek. Şeyle kapışmalar gelecek, Ömer'le. Kuzenimle.
Çok çabuk kaptırıyoruz topu ya. Abi ağlama hakem ya. Şimdi biraz montajlı oynayacağım yani, komik. Evet. Alvaro. Evet. Szczesny. Artık neyse, ben adlarını sallıyorum. Osman koşsana ya. Abi normalde hep gollü geçiyor. Evet, Osman'a bir top. Osman yetişemez ona. Taç. Taca gitti top. Osimhen. Osimhen alamadı Osimhen. Osman yani kısacası. Wilfried Zaha. Zaha verdi pasını. Şimdi Osimhen. Osman gidiyor. Osman kurtarabilecek mi? Osman bir hareket yaptı. Osman vurdu kaleciye. Osman at atamadı. Şimdi bir orta gol. Yok, gol değil. Abi yapma. Evet, baş. Atamadık ya. Ben önceden seviniyorum diyorum. Kesin gol diye. Olmuyor. Hemen hemen serbest. Öldüm. Oğlum bak bu maç gol yiyeceğiz. Yemeyelim ki şey görevi tamamlayalım. Çok güzel şut vurdum. İlk yarı bitti. Tövbe tövbe. Oraları kesmem lazım. Evet, Osimhen. Osimhen de verdi pasını. Wilfried Zaha. Zaha gidiyor. Zaha çekti. Zaha açtı. Osman vuramadı. Oynamayı unutmuşuz. Taca. Hemen taca. Taylot ölüyor. Ya hak. Top hoca. Osimhen'e. Osimhen. Mükemmel bir gol. Osman. Victoria Osman. bir sıfır oldu dakika elli sekiz. Şimdi uzaklardan deneyeceğim. Uf. İnanılmaz bir yetenekleri var bunların.
Oynadı. Alvaro. Alvaro Wilfred Zaha'ya. Zaha. Zaha çekti. Zaha. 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 Taca gitti top. Abi ya. Andelus sakat. O kafa bende. Ama top adamla niye öyle oldu? Hiç acımam. Tabii kırmızı vermesi lazım. Sarı verdi. Evet. Taç atışı. Vur abi vur vur. Hep bunlar da bir oyuncu değiştiriyor ama yeter ya. Bak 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 bak. Hoppa. Osman. Osman dışarı. Osman atamadı. Evet. Şimdi Şimdi Osman. Osman gene batırıyor atı. Kırmızı kart görmek istiyor Osman. Sarı gördü. O da iyi. Osimhen. Osimhen verdi pasını. Şimdi Taylor. Taylor Wilfred Zaha'ya oynamak istedi. Abi adamlar bana çalım atıyor. Böyle bir şey yok ya. Ve maç bitti. bir sıfır olsun bizim olsun. Evet, kaç para aldık? Uf, yirmi T L. Akıl almaz bir senaryo. Ama buradan da hemen bir altmış liramızı alalım. Üf.